Bölüm dört yüz kırk beş, Yeni bir söylenti. Yetiştiriciler Birliği'nin duyurulmasından bir haftadan biraz fazla bir süre sonra, yalnızca Yuan şehrinden yüz sıfır sıfır sıfırdan fazla yetiştirici yetiştirici olarak kaydoldu ve bunların yüzde birinden azı Yetiştiriciler Birliği'ne de katıldı. Yüzde bir çok az gibi görünebilir, ancak Yetiştiriciler Derneği'ne katılmak için gereken şartlar hiç de az değildi, zira sınava girebilmek için en azından üçüncü seviye ruh çırağı olmak gerekiyordu. Yetiştiriciler Derneği'ne katıldıktan sonra yetiştiricilere özel bir rozet verilir ve şehirde çalışacakları belirli bir yere atanırlar. Bu görev gerçek polislere benzer ancak daha yüksek maaş ve daha fazla yetkiyle yapılır. Dünya genelinde Yetiştiriciler Derneği'ne kayıtlı yetiştirici sayısı ise bir aydan kısa bir sürede on milyona ulaştı. Bu arada Yuan, sekizinci seviye ruh savaşçısı seviyesine ulaşmış ve durumu önemli ölçüde iyileşmişti. Öyle ki, kollarını kullanarak üst bedenini yataktan birkaç santim yukarı itebiliyordu. Ancak Yuan, görünüşte formda olmasına ve aşırı enerjiye sahip olmasına rağmen aslında çok fazla güç kullanamıyordu. Sanki bir şey onun tüm potansiyelini kullanmasını engelliyormuş gibi hissediyordu. Belki de Doktor Wang haklıdır, lanetlenmiş olabilirim. Yuan içten içe iç çekti. Dokuzuncu kata ulaştığında dışarıdan yardım almadan yatakta oturabileceğini umuyordu. Bir süre sonra Meishu odasına girdi ve Wang Xing, bugün ilerleyen saatlerde seni kontrol ettirmek için geleceğini söyledi, dedi. Wang Xing artık oyuncu Yuan kimliğini öğrendiğine göre, haftalık kontroller gibi bakımlar konusunda Doktor Wang'ın yerini almış durumda, özellikle de Doktor Wang ve hastanesi son zamanlarda toplulukta yetiştiriciler arasındaki artan şiddet nedeniyle hasta sayısında patlayıcı bir artış gördüğünde. Tamam, dedi Yuan. Yaklaşık iki saat sonra Wang Xing daireye geldi ve Yuan'ın durumunu incelemeye başladı. Bu haftada her şey normal görünüyor, dedi Wang Xing daha sonra. Anlıyorum. Teşekkür ederim. Şu anda hangi seviyedesin Yuan, diye sordu Wang Xing ve devam etti. Dün dördüncü seviyeye ulaştım. Sekizinci seviye, dedi Yuan. Sana yetişmek gerçekten imkansız gibi görünüyor. Wang Xing iç çekti. Ve egzersiz yapmamana rağmen vücudunun neden bu kadar fit göründüğüne şaşmamalı. İlk fark ettiğimde tuhaf bulmuştum. Bunun sebebinin egzersiz yapmaya başlaman olduğunu düşünmek. Wang Xing, Yuan'ın duyurulmadan önce bile kendini geliştirdiğini öğrendiğinde çok şaşırmıştı. Ama onu en çok şaşırtan şey, diğer herkes hala ruh çırağı iken onun zaten bir ruh savaşçısı olmasıydı. Elbette Yuan'ın ona açıkladığı bir şey daha vardı. Wang Xing, kapının kapalı olduğundan emin olmak için baktıktan sonra Yuan'a alçak sesle, geçen haftaya göre iyileşmen nasıl gidiyor, diye sordu.
Yuan, Wang Xing'e ilerlemesini göstermek için vücudunu hafifçe yataktan kaldırdı ve bir an sonra tekrar yere düştü. Gördüğünüz gibi şu anda yapabileceğim en fazla bu, dedi. Yuan, hemşiresi olacağı için ona vücudunun aslında iyileştiğini söylemeye karar verdi. Vay canına, kesinlikle iyi ilerleme kaydediyorsun. Bu şekilde gidersen, yakında Meiku'ya iyileştiğini söyleyebilirsin. Yuan hafifçe başını salladı ve evet, yatakta düzgünce oturabildiğimde ona söylemeyi planlıyorum, dedi. İyileşmenize umduğum kadar yardımcı olamadığım için üzgünüm ama yine de uzun yıllar sonra nihayet iyileştiğinizi görmek beni mutlu ediyor, dedi Wang Xing. Vücudum iyileşiyor ama görüşüm pek iyiye gitmiyor gibi görünüyor. Belki de hayatımın geri kalanında kör kalacağım, diye içini çekti. Bir anlık sessizliğin ardından Wang Xing, Yuan, bunun doğru mu yoksa sahte mi olduğunu bilmiyorum ama son zamanlarda etrafta dolaşan bir söylenti duydum. Yetiştirme oyununda dünyamızı etkileyebilecek kaynaklar gibi başka şeyler de varmış. Kulağa çılgınca geldiğini biliyorum ama yetiştirme de öyleydi, dedi. Bu söylentiyi denedim ama bir sonuç alamadım, bu yüzden belki de sahtedir. Belki de yürürlüğe girmesi için yerine getirilmesi gereken bir koşul vardır ama eğer bu gerçekse, görme yetinizi düzeltebiliriz. Yuan, Wang Xing'in sözlerini duyunca şaşırdı ve ardından yetiştirme oyununda bir hazineyi tükettikten sonra gerçek dünyada vücudundan gelen kirlilikleri hatırladı. Yuan bir süre düşündükten sonra, belki. Belki de hazinenin belli bir kalitede olması gerekir. Doğrusunu söylemek gerekirse, sanırım bunu daha önce deneyimledim, dedi. Ne? Gerçekten mi? Daha fazlasını anlat. Wang Xing hemen meraklandı. Yuan, kusursuzluğun yarı saydam Çin'den ve bunun hem oyun içindeki hem de gerçek dünyadaki kirlerini nasıl temizlediğinden bahsetti. Wang Xing, Yuan'ın hikayesini dinledikten sonra derin bir sessizliğe büründü. Bir anlık sessizlikten sonra, daha fazla kanıt toplamak için, yüksek kaliteli bir hazine edinip kendimiz test etmemiz gerekecek. Üstadımın istenmeyen bir hazinesi olup olmadığına bakacağım çünkü ruh cennetinde daha kaliteli hazineleri bulmak çok daha kolay, dedi. Tamam. Ben de kendi tarafımda birkaç deney daha yapmaya çalışacağım. Gerçekten işe yararsa, bu çok büyük bir başarı olacak, dedi Yuan. Wang Xing, Yuan'a ruh cennetindeki deneyimlerini ve yeni tarikatını anlatarak birkaç dakika daha konuştuktan sonra aletlerini toplayıp gitmeye hazırlandı. Tamam, haftaya görüşürüz Yuan, dedi ve daireden çıktı. Her şey yolunda mı, diye sordu Meishu daha sonra. Evet. Bugün bir süreliğine çevrimiçi olarak çalışmaya döneceğim, dedi Yuan. Benim de gelmemi ister misin? Hayır, sorun değil. Sadece Xiao Hua ve diğerleriyle konuşacağım. Uzun süre kalmayacağım. Tekrar oynamaya başlamadan önce en azından dokuzuncu seviye ruh savaşçısı seviyesine ulaşmak istiyorum, dedi Yuan.
Tamam. Bölüm dört yüz kırk altı, Takipçi. Yuan'a konsolla ilgili yardım ettikten sonra Meishu kendi odasına döndü ve çalışmaya devam etti. Daha önce yetiştirmeye önem vermeyen Meishu, yetiştirmeye devam etmesi için onu motive eden bir sebep buldu ve bu sebep Yuan'dı. Yuan, ondan çok daha yüksek bir yeteneğe sahip olmasına rağmen, vücudunu hareket ettiremediği için birçok şeye karşı savunmasızdı ve eğer dünya daha da tehlikeli hale gelmeye devam ederse, onu korumak tamamen ona kalacaktı. Bu sırada Yuan, yetiştirme oyununun içinde belirdiği anda, Xiao Hua, Yuan daha bir şey söyleyemeden kolyesinden belirdi. Hoş geldin, kardeş Yuan, dedi Xiao Hua ona. Merhaba Xiao Hua. Beni özledin mi, dedi Yuan yüzünde bir gülümsemeyle, sanki son çalmasının üzerinden asır geçmiş gibi hissediyordu. Xiao Hua, onun sözlerini duyduktan sonra başını salladı. Ben de sizi özledim, genç efendi. Feng Yuqiang'ın sesi yankılandı. Ben de. Lan Yingying de öyle. Maalesef henüz işim bitmedi, bu yüzden burada uzun süre kalamayacağım. Sizlerden bir iyilik isteyeceğim, dedi bir an sonra. Ne istiyorsun, kardeş Yuan, diye sordu Xiao Hua. Yuan, hazinelere ihtiyacım var, çoğunlukla benzersiz etkilere sahip kaynaklar ve bunların en azından dünya kalitesinde olması gerekiyor, dedi. Feng Yuqiang dışarı çıktı ve sordu, dünya seviyesinin üzerinde kaynaklar mı? Ne tür hazineler? Belirli etkileri var mı? Ruh gücünüzü artırmak veya gelişiminizi hızlandıracak bir şey gibi. Kaç tane istiyorsunuz? Ve neden aniden kaynaklara ihtiyacınız oldu, genç efendi? Bakalım. Kaynağının benzersiz bir şey yapmasını istiyorum, kusursuzluğun yarı saydam çiğ gibi bir şey. Yetiştirme tabanımı artıracak hiçbir şeye ihtiyacım yok ve dünya seviyesinden cennet seviyesine kadar her nitelikten sadece bir hazineye ihtiyacım var. İlahi seviyede kaynaklar istemek istiyorum ama çok nadirler ve onlar için yeterli param yok. Onlara neden ihtiyacım olduğuna gelince. Bir deney için, dedi Yuan onlara. Kusursuzluğun yarı saydam çiğ gibi bir şey mi? Bu kolay olmayacak, genç efendi. Kusursuzluğun yarı saydam çiği, yalnızca üst göklerde bulunabilen son derece nadir bir hazinedir. Ama elimden geleni yapacağım, dedi Feng Yuqiang. Yuan daha sonra Vimeyli'nin kendisine verdiği ruh taşlarını alıp ona verdi. Bunu kaynak satın almak için kullan. Yeterli değilse, karşılayabileceğin kadarını satın al ve. Feng Yuqiang paraya baktı ve onlara ödeme yapmasına gerek olmadığını söylemek istedi. Ancak karakterini bildiğinden kabul etti ve kaynaklara ne zaman ihtiyacınız olacak, genç efendi, dedi. Benim bir zaman sınırım yok, bu yüzden istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Anlıyorum. Gidip birkaç arkadaşıma soracağım. Feng Yuqiang başını salladı. Xiao Hua da etrafına bakacak. Yardım etmeyi çok isterdim ama dünyayı yeterince tanımıyorum ve bu konularda pek bilgili değilim.
Yararsız olduğum için özür dilerim. Lan Yingying içini çekti. Endişelenme Yingying. Ve sen işe yaramaz değilsin, dedi Yuan ona. Bunu uzmanlara bırak. Biz yokken bir şey olursa diye genç efendinin yanında kal. Feng Yuqiang gülümsedi. Bir süre sonra Feng Yuqiang ve Xiao Hua, Yuan için hazine aramak üzere yetiştiriciler limanından ayrıldılar. Yalnız kalınca Yuan çıkış yapmaya hazırlandı. Ancak tam çıkış yapacağı sırada oradaki kapılardan biri açıldı ve ipeksi altın rengi saçlı güzel bir genç kız dışarı çıktı. Bu, Yuan'ın kendisine baktığı için bağıran aynı vahşi kızdı, dört antik aileden birinin gizemli kızı. Görünüşe göre, tüm bu zaman boyunca yetiştiricilerin cennetinde ayrılmadan yetiştirme yapıyormuş, ki bu, yetiştirme seanslarının genellikle haftalarca sürdüğü düşünüldüğünde çok da şaşırtıcı değil. Genç kadın Yuan'ın orada durduğunu görünce hemen kaşlarını çattı ve saldırgan bir tavırla ona yaklaştı. Hey! Bana bunca zamandır orada durduğunu söyleme. Beni takip mi ediyorsun? Sen kimsin? Ne? Yuan'ın gözleri inanmazlıkla büyüdü. Ben de yeni geldim, dedi. Saçmalık. Seni en son birkaç hafta önce gördüğümden beri neredeyse hiç kıpırdamadın. Kesinlikle bir sapıksın. Kız, onun karşısına gelince ellerini kaldırdı ve ona tokat atmaya hazırlandı. Bunu gören Yuan da elini kaldırdı. Öfkeli kız Yuan'ın yüzüne ellerini savurdu ama Yuan bunu kolayca yakaladı. İnsanlara nasıl bu kadar kolay vurabiliyorsun? Ben hiçbir yanlış yapmadım. Varsayımlarda bulunmayı bırakmalısın, dedi Yuan kaşlarını çatarak. Ama içinden, ne kadar güçlü bir kız. Ben bir ruh büyük üstadıyım ama onu tutmakta zorlanıyorum, diye haykırdı. Bu arada, öfkeli kız da Yuan'ın saldırısını durdurmayı başarmasına şaşırmıştı, çünkü ailesini bırakıp yolculuğa çıktığından beri ilk kez biri onu durduruyordu. Genellikle tek bir vuruşla ve hiçbir zorluk çıkarmadan onları uçururdu. Bırak beni, sapık, diye bağırdı kız birden. Ancak bana izin verirsen bana vurmaya çalışmayacağına söz verirsen. Yuan cümlesini bitiremeden kız aniden sıçradı ve zarif bir şekilde vücudunu döndürdü, ardından ayaklarını onun göğsüne doğru savurdu. Yuan, göğsüne tekme atılmasının ardından duvara doğru uçtu, bu da tüm binanın hafifçe sallanmasına ve içerideki herkesi rahatsız etmesine neden oldu. İyi misin Yuan, diye bağırdı Lan Yingying bunu görünce, hatta ona Lord diye hitap etmeyi bile unutarak ve onun yanında belirdi. Yaralanmadım. Ruh kralından gelmediği sürece fiziksel saldırılar bana zarar veremez, dedi Yuan ona. Bu arada Yuan'ı güçlü bir tekmeyle uçuran öfkeli kız, tekmenin ardından küçük ayaklarını tutarak yere diz çöktü, sanki metal bir topa tekme atmış gibi hissediyordu.
Vücudu neyden yapılmış yahu? Metal mi, diye içinden haykırdı, yaptıklarından pişmanlık duyarak. Bölüm dört yüz kırk yedi, Altın Anka Pazarına Dönüş. Kahretsin! Vücudun neyden yapılmış? Neden bu kadar dayanıklı? Sanki kemiğim kırılmış gibi hissediyorum. Öfkeli kız, Yuan'ı ayaklarıyla tekmeledikten sonra yüksek sesle bağırdı. Sanırım insanları durduk yere tekmelemeyi bırakmalısın. Umarım dersini almışsındır. Yuan, üzerindeki tozu silkeledi ve sanki en ufak bir zarar görmemiş gibi rahat bir tavırla ona yaklaştı. Öfkeli kız öfkeyle dişlerini sıktı. Yuan'ın suratına yumruk atma isteğine rağmen, son vuruşundan sonra ona saldırmaya cesaret edemedi, çünkü kendine zarar vermekten korkuyordu. Neyse, seni takip etmiyorum, takip etmem için de bir sebebim yok. Hala burada olmam sadece bir tesadüf, dedi Yuan ona. Ying Ying, hadi gidelim. Yuan genç hanımı görmezden gelerek aşağı kata doğru yürüdü, Lan Ying Ying de onu takip etti. Birçok mantıksız insanla tanıştıktan sonra Yuan, onları görmezden gelip hemen oradan ayrılmanın daha kolay olacağını öğrendi. Bu vahşi kadın onu takip etmeye karar verirse, Yuan onu korkutmak için yetiştirme seviyesini kullanacaktır. Yüzünü hatırlayacağım. Seni bir daha görürsem suratını parçalayacağım. Yuan arkasından gelen sert kızın bağıran sesini duyabiliyordu. Birkaç kat indikten sonra Lan Yingying, Yuan'ın bileğine bilezik olarak geri döndü ve Yuan anında çıkış yaptı. Meishu hala burada olduğu için ayrılmaları için bir sebep yoktu. Oturumu kapattıktan sonra Yuan, dokuzuncu seviye ruh savaşçısına doğru çalışmaya başlamadan önce zihnini temizlemek için bir an durdu. Bu arada yetiştirme oyununun içinde, Yuan'ın yanından ayrıldıktan sonra Feng Yuqiang ve Xiao Hua, ayrı yollara gitmeden önce birlikte şehirden ayrıldılar. Xiao Hua, işte genç efendinin ruh taşları. Bol param var, bu yüzden ihtiyacım yok. Feng Yuqiang, ruh taşlarını Xiao Hua'ya uzattı. Xiao Hua, kabul etmeden önce ruh taşlarına bir an baktı. Çok sayıda değerli silahı olmasına rağmen, fazla parası yoktu. Sadece hazinesini müzayede evinde satarak elde ettikleri altın paralar vardı ve bu miktar, benzersiz hazineler satın almaya yetmeyecekti. Elbette silahlarını diğer hazinelerle takas etmeyi ya da hazineleri satın almak için gereken parayı elde etmek amacıyla hazinelerinden birkaçını satmayı planlamıştı. Bakalım hangimiz genç efendi için en değerli hazineleri bulacak? Merak etme, bu dostça bir yarışma. Bununla birlikte sana karşı kolay davranmayı planlamıyorum, dedi Feng Yuqiang, Xiao Hua'ya ve Xiao Hua cevap veremeden uçup gitti. Bir süre sonra Feng Yuqiang, ışınlanma cihazının bulunduğu bir şehre vardı ve bu cihazı kullanarak Anka şehrine gitti. Buradan ayrıldıktan hemen sonra buraya geri döneceğimi düşünmemiştim ama konu nadir ve değerli hazineler bulmaya gelince, aşağı cennette Anka şehrinden daha iyi bir yer yok. Feng Yuqiang yüzünde bir gülümsemeyle şehrin üzerinde süzülüyordu, bu yarışmayı kazanacağından oldukça emin hissediyordu.
Feng Yuqiang daha sonra doğrudan şehre uçtu ve Altın Anka Çarşısı'nın tam önüne indi. Kim cesaret eder? Orada duran muhafızlar Feng Yuqiang'ın görkemli girişi karşısında şaşırdılar ve bilinçaltında silahlarını ona doğrulttular. O oyuncaklarla bana ne yapacaksın? Feng Yuqiang onlara keskin bir bakış attı. Madame Feng. Gardiyanlar kimliğini anlayınca hemen silahlarını bırakıp dizlerinin üzerine çöktüler. Silahlarımızı size doğrulttuğumuz için özür dileriz, Madame Feng, dediler alınları ter içinde. Her neyse. Feng Yuqiang, onların saldırısını görmezden gelerek yanlarından geçip gitti. Ne? İki gardiyan, Feng Yuqiang'ın gözden kaybolan sırtına baktıktan sonra şaşkın bir ifadeyle birbirlerine baktılar. Bizi cezalandırmayacak mı? En azından bir tokat yiyeceğimi bekliyordum. İki muhafız, Feng Yuqiang'ın onlara saygısızlık yaptıkları için onları cezalandırmamasına şaşırmış gibiydiler, çünkü normalde ona yanlış baksalar bile bunu yapardı. Altın Anka Çarşısı'na girdikten sonra, Feng Yuqiang oradaki dükkanlardan birine girdi. Cennetin kaynağına hoş geldiniz. Girişte duran bir çalışan, müşterinin yüzünü görmeden önce hoş geldiniz cümlesini söylemeye başladı ve Feng Yuqiang'ın güzel yüzünü görünce sanki bir şey boğazına kaçmış gibi öksürmeye başladı. Madame Feng, diye bağırdı işçi. Zhongli burada mı, diye sordu ona. Evet. Şiddetle başını salladı. Feng Yuqiang başka bir şey söylemedi ve sanki burası onun eviymiş gibi yukarı doğru yürümeye başladı. Üçüncü kata geldiğinde o kattaki tek kapıyı çaldı ve cevap beklemeden içeri girdi. Odanın içinde siyah cübbeli orta yaşlı bir adam ile girişteki görevliyle aynı kıyafetleri giyen genç bir kadın birbirleriyle flört ediyorlardı. Kim cesaret eder? Orta yaşlı adam öfkeyle masaya vurdu ve sonra girişte duran güzel kadına bakmak için arkasını döndü. Orta yaşlı adam, Feng Yuqiang'ın öfkeli bir ifadeyle orada durduğunu görünce şok içinde nefesini tuttu. Boğucu atmosferi hisseden genç kadın, gevşeyen kıyafetlerini hızla giyip odadan dışarı fırladı. Madame Feng. Ne zaman döndünüz? Ve son zamanlarda nerelerdeydiniz? Altın Anka Pazarı sizin varlığınız olmadan aynı değil. Orta yaşlı adam hemen konuyu değiştirdi ve sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Feng Yuqiang sakinleşmek için bir an gözlerini kapattı ve konuştu. Borcunu tahsil etmek için buradayım, Zhongli. Zhongli adındaki orta yaşlı adam gergin bir şekilde yutkundu ve sordu, ne istiyorsun? Önemli bir şey değil. Sadece mağazanızdan birkaç hazine, dedi Feng Yuqiang. Bu kadar mı? Zhongli, onun cevabına şaşırmış görünüyordu, hatta bu cevap hoş bir cevaptı. Mağazandaki her şeyi almamı istersen, bunu yapmaktan çekinmem, dedi Feng Yuqiang ona. Lütfen merhamet edin. Zhongli hızla yerinden kalktı ve ona doğru eğildi. O zaman ben etrafa bakayım, dedi Feng Yuqiang, onu tamamen görmezden gelerek.